Merhaba arkadaşlar, Kısa Devre kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kondansatörler. Kondansatör nedir? Nasıl çalışır? Elektronik devrelerde neden kullanılır? Kondansatör çeşitleri nelerdir? Konularını inceleyeceğiz. Bu videoda daha çok kondansatörün temel yapısı ve prensipleri anlatılacak. Bir sonraki kondansatör videomuzda da profesyonel devre tasarımı yapanlar için kondansatör nasıl seçilir konusunu anlattık. Öncelikle kondansatör nedir? Kondansatör, elektronların kutuplaşarak elektriksel yükü elektrik alanı içerisinde depolayabilme özelliğinden faydalanarak bir yalıtkan malzemenin iki metal tabaka arasına yerleştirilmesiyle oluşturulan temel devre elemanıdır. Piyasada kapasite, kapasitör, sığaç gibi isimlerle anılır. Kondansatörler doğru akımı iletmeyip alternatif akımı iletme özelliğine sahiptir. Bu özellikleri sayesinde çoğu devrede farklı amaçlarla kullanılırlar. Güç kaynağı devrelerinde filtreleme, rezonans devrelerinde istenilen frekansı üretmede, elektrik yükü depolamada, reaktif güç kontrolünde, bilgi kaybı engellemede, AC-DC arasında dönüşüm yapmada kullanılır ve tüm entegre elektronik devrelerin vazgeçilmez bir elemanıdır. Devrelerde ve denklemlerde C harfiyle gösterilir, birimi ise farad'dır. Kondansatörlerin çalışma prensibi ise şu şekildedir. Kondansatörler pasif bir bileşen olduğundan herhangi bir enerji üretmez. Ancak bir enerji kaynağından enerjiyi kendi üzerine depolayabilirler. Kondansatörlere bir DC kaynak bağladığımız zaman kondansatörün bir plakası bataryanın pozitif ucuna, diğer plakası ise bataryanın negatif ucuna bağlanır. Burada bu bataryanın potansiyeli yani gerilimi bu kondansatöre uygulanır. Bu durumda üstteki plakaya plaka 1, alttaki plakaya plaka 2 diyecek olursak plaka 1 plaka 2'ye göre pozitif elektronlarla yüklenmeye başlar. Bataryadaki akım bu kondansatöre pozitif yüklü plakadan negatif yüklü plakaya akmaya çalışır. Ancak plakalar arasında yalıtkan bir malzeme olduğu için akım akamaz. Kondansatör üzerinde de bir elektrik alan oluşacaktır. Zaman geçtikçe pozitif plaka bataryadan pozitif yüklü elektronları çeker, negatif plaka ise negatif yüklü elektronları çeker. Belirli bir süre sonra kondansatör kapasitesine göre maksimum miktarda yük tutar. Bu zaman aralığına kondansatörün şarj süresi denir. Bu bataryayı bu kondansatörden çıkardıktan sonra bu iki plaka belirli bir süre için pozitif ve negatif yüke sahiptir. Böylece bu kondansatör belirli bir süre için batarya gibi davranır. Bu iki plaka arasında bir yük direnci bağlanırsa pozitif plakadan negatif plakaya doğru akım akışı başlar.
Plakalar üzerindeki tüm yük boşalana kadar akım akışı devam eder. Bu geçen süreye kondansatörün boşalma süresi denir. Peki biz kondansatörü devrelerde hangi amaçlar için kullanıyoruz? Bunları birkaç maddede sıralayabiliriz. Bunlardan ilki doğrultma. Kondansatörlerin en önemli kullanım alanlarından biri doğrultma devrelerinde filtreleme işlemi. Kondansatörlere yüklenen enerjinin yüke boşaltılmasına filtreleme adı verilir. Bu durum özellikle doğrultma işlemi sırasında düzenli bir gerilim elde etmek amacıyla kullanılır. Doğrultma devrelerinin en bilinen iki çeşidi yarım dalga ve tam dalga doğrultmadır. Bu doğrultma devrelerinin esas amacı alternatif gerilimi doğru gerilime çevirmektir. Bu işlem kondansatörlerin şarj deşarj özelliğinden faydalanarak oluşturulur. Resme baktığımız zaman alttaki devrede görüldüğü üzere kondansatör bağlanmadığı zaman sadece doğrultma işlemi yapılmıştır. Ama üstteki devrede kondansatör bağlanmıştır ve filtreleme de yaparak AC gerilim DC gerilime yakınlaştırılmıştır. Kondansatörün değeri ne kadar yüksek olursa DC gerilime yakınlık o oranda da artacaktır. Kondansatörün kullanım alanlarından bir diğeri ise filtrelemedir. Kondansatörler elektronik devrelerde en çok filtreleme amaçlı kullanılmaktadır. Kondansatörlerin en büyük özelliği olan doğru akıma karşı zorluk ve alternatif akıma karşı kolaylık göstermesi ilkesine dayanılarak parazit engelleme, frekans değerlerini ayarlama gibi frekans işlemlerinde kullanılmaktadır. Filtrelemenin kullanıldığı yere örnek verecek olursak ses işlemlerinde bu şekilde gösterildiği gibi kondansatörler farklı şekilde bağlanarak bas ve tiz sesleri elde edilir. Kondansatör speaker'a seri bağlanırsa AC gerilim görürüz. DC'den yalıtmış oluruz ve bas sesi duyarız. Eğer paralel bağlanırsa DC gerilim görürüz. AC'den yalıtmış oluruz ve tiz seslerin çıkmasını sağlarız. Kondansatörler ayrıca alçak geçiren, yüksek geçiren, bas geçiren gibi filtrelerde de yer almaktadır. Kondansatörlerin bir başka kullanımı ise dekuplaj işlemidir. Yani bypass işlemidir. Kuplaj kelimesi kelime olarak kuple olan yani bağlanan anlamına gelmektedir. Dekuplaj ise bağımsız olan, ayrık olan anlamına gelmektedir. Adından da anlaşılacağı üzere dekuplaj kondansatörü takıldığı devredeki devre elemanını devrenin kalan kısmından ayırır. Peki neden bir bileşeni devrenin kalan kısmından ayıralım ki? Bunun sebebi çok basit. Gürültü. Elektronik devrelerde gürültü istenmeyen bir durumdur. Gürültüleri engellemek amacıyla kullandığımız kondansatörlere dekuplaj kondansatörü denmektedir. Entegre üreten firmalar genellikle besleme girişlerinde dekuplaj kondansatörü kullanılmasını güçlü bir şekilde tavsiye eder. Hatta bazı hassas uygulamalarda birden fazla dekuplaj kondansatörü kullanılır. Dekuplaj kondansatörü, kondansatörün AC akımları geçirmesi prensibine dayanarak geliştirilmiş bir kavramdır.
Entegrelerin veya bileşenlerin DC besleme kısmına paralel bağlayarak bu hattan gelecek AC bileşenleri entegreye ulaşmadan toprağa geri döndürebilirsiniz. Elektronik devreler üzerindeki gürültüler de AC bileşenlerden oluştuğu için dekuplaj kondansatörleriyle bu gürültüler süzülür. Şekildeki osilatör devresinde görüldüğü gibi mikrokontrolcü kısmında bulunan kristale bağlanan kondansatörler dekuplaj amacıyla kullanılır. Kristal osilatör gürültüden çabuk etkilenen bir bileşen olduğu için devrenin kalan kısmından mutlaka izole edilmesi gerekir. Bu izolasyon dekuplaj kondansatörleriyle sağlanmıştır. Buradaki şekilde ise devrede kuplaj ve dekuplaj kondansatörleri bir arada kullanılmıştır. Kuplaj kondansatörleri DC'yi yalıtırken dekuplaj kondansatörü AC'yi yalıtır. Kondansatörün başka bir kullanım alanı ise depolamadır. Kondansatörler DC kaynağa bağlandığında çok hızlı şarj olabilme özelliğine sahiptir. Bu özelliğinden dolayı kondansatörler bir pile benzetilebilmektedir. Fakat devreye bağlandıkları anda çok hızlı bir şekilde deşarj olurlar. Buna rağmen depolama alanında önemli yerlerde kullanılmaktadır. Mesela fotoğraf makinesi içinde yer alan flash ışığı kondansatörler sayesinde sağlanmaktadır. İlk olarak pil yardımı ile şarj edilen kondansatör çekim sırasında aniden deşarj olarak yüksek enerjiyi boşaltır ve bu sayede yüksek bir ışık yani flash patlamış olur. Diğer bir örnek ise elektrik kesilmesi sırasında herhangi bir elektronik aletin veya depolama yapan bir aletin zarar görmesini engellemek için sistemin elektrik kesintisinden sonra kapanması geciktirilebilir. Kondansatörler bir de kompansasyon için kullanılır fakat konumuzun çok dışına çıkacağı için bu kısma değinmeyeceğiz. Kondansatörün genel kullanım şekli bunlardı. Peki kondansatör alternatif akıma karşı nasıl tepki verir? Bir kondansatör doğru akım devresinde üzerinden geçen akımın miktarına bağlı olarak belli bir zaman sonra dolar. Dolduktan sonra üzerinden bir daha akım geçirmez. Ama bu AC devreler için geçerli değildir. AC devrelerde kondansatörler sürekli şarj deşarj olur. Kondansatörler AC gerilimin değişimine karşı direnç gösterir. Sadece kondansatörlerden oluşan saf kapasitif bir devrede kondansatör üzerinden geçen akım toplam devre akımıdır ve kondansatör gerilimi kaynak gerilimine eşittir. Ancak kondansatör gerilimi devre akımı ile aynı fazda değildir. Gerilim akımı 90 derece geriden takip eder. Bu durum şekilde vektörel olarak gösterilmiştir. Buradaki devre için gerilim, akım ve güç parametrelerinin dalga şekilleri şekildeki gibidir. Şekil incelendiğinde 0 derecede kalın sürekli çizgiyle gösterilen gerilimin pozitif alternans başlangıcında olduğu, ince sürekli çizgiyle gösterilen akımın aynı noktada maksimum tepe değerine ulaştığını görürüz. Faz farkı 90 derecedir ve gerilim akımdan geridedir. Sırada kapasitif reaktans var.
Her kondansatör alternatif akım devrelerinde frekansla ters orantılı olarak değişen bir direnç gösterir. Bu dirence kapasitif reaktans denir. Kapasitif reaktans XC ile gösterilir ve birimi ohm'dur. Formülü şu şekildedir. XC eşittir 1 bölü 2 pi FC'dir. Burada bir örneğimiz var. Bizden kapasitif reaktansı ve devre akımını hesaplamamız istenmiş. Formülümüzü yazdığımız zaman 2 çarpı pi sayısı çarpı 50 Hz çarpı kondansatör değerimiz 100 mikrofarad. Buradan kapasitif reaktansımız 31.84 ohm çıkıyor. Devre akımını bulmak için devremizdeki gerilimi kondansatörün gösterdiği dirence bölüyoruz. Buradan da sonucumuz 314 mA çıkıyor. Kondansatör çeşitlerine gelecek olursak kondansatörleri birçok farklı açıdan sınıflandırabiliriz. Ana başlık olarak iki başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan biri sabit kondansatör, diğeri ayarlı kondansatör. Sabit kondansatörlerden başlayacak olursak bu kondansatörlerde kapasite değeri üretilirken belirlenmiştir ve değeri kullanıcı tarafından değiştirilemez. Sabit kondansatörleri dielektrik yani yalıtkan tipine göre sınıflandıracak olursak birinci sırada elektrolitik kondansatör var. Elektrolitik kondansatörlere kutuplu kondansatörler de denir. Pozitif ve negatif kutupları bulunan alüminyum levhalar arasında asit borik eriğinin yalıtkan madde olarak kullanıldığı kondansatörlerdir. Büyük kapasitelidir ve en sık kullanılan kondansatörlerdir. Genel olarak filtre, gerilim çoklayıcı, kuplaj, dekuplaj ve timer devrelerinde kullanılır. Yüksek frekanslı devrelerde tercih edilmezler. Kutuplu kondansatör olduğu için DC devreye bağlandığında yönü doğru bağlanmalıdır. Eğer yanlış bağlanırsa anotta bulunan oksit tabakası metal yüzeyi kısa devre eder ve kondansatörün patlamasına neden olur. İkinci maddede tantalyum kondansatör var. Tantalyum kondansatörler elektrolitik kondansatörlerin gelişmiş halidir. Tantal esnek ve asite dayanıklı bir elementtir. Tantal kondansatörler de kutuplu kondansatörlerdir. Anot tabakasında tantal metali kullanılırken katotta sülfürik asit olan elektrolit bulunur. Yalıtkan madde olarak ise tantal oksit kullanılır. Boyutları küçüktür ve büyük kapasiteye sahiptirler. Patladıklarında yakınındaki komponentleri bozmazlar. Kapasiteleri gerilim ve sıcaklık değişimine de duyarsızdır. Üçüncü sırada plastik kondansatör var. Plastik kondansatörlerde yalıtkan kısmında polyester, polikarbonat gibi yalıtkanlar kullanılır. İletken kısmında ise alüminyum levhalar kullanılır. Kutupsuzdurlar. Yüksek frekanslı devrelerde uygulanması tercih edilmez. Kağıtlı kondansatör var. Kağıtlı kondansatörler iki tane metal tabakadan oluşmuştur. Metal tabakaların arasında yalıtkan olarak izole kağıt kullanılır. Metal tabakalar rulo biçiminde üst üste sarılır. Bunu yaparken kısa devre olmasını engellemek için bir kat daha izole kağıt sarılır. Kuru kağıtlı, yağlı kağıtlı, metalize kağıtlı gibi çeşitleri bulunmaktadır.
Beşinci madde seramik kondansatör. Seramik kondansatörlerde yalıtkan madde olarak iletken levhalar arasında baryum titanit veya titanyum dioksit gibi seramik maddeler bulunur. Mercimek kondansatör de denir bunlara. Kapasite değerleri küçüktür. Toleransı %20 civarındadır. Değeri sıcaklık ve nemden kolay etkilenir. Yüksek frekanslı devrelerde kullanılabilirler. Altıncı madde plastik film kondansatörler. Yalıtkan olarak polyester gibi plastik maddeler kullanılır. Filtreleme devrelerinde kullanılırlar. Yüksek frekanslı devrelerde ise kullanılmazlar. Kutupsuzdurlar. Yedinci madde mika kondansatör. Mikalı kondansatörlerde yalıtkan madde olarak mika kullanılır. Mika bir tür demir oksittir. İnce metal folyolar arasında mika konularak yapılır. Az kayıplı bir elemandır. Rezonans ve yüksek frekans devrelerinde kullanılırlar. Kutupsuzdur. Gümüş kaplamalı veya alüminyum kaplamalı çeşitleri bulunur. SMD kondansatörler. SMD kondansatörleri de bir kondansatör çeşidi olarak ele aldık. Fakat SMD bir montaj teknolojisidir. Kondansatörlerin bir delik yardımıyla değil de doğrudan yüzeye lehimlenmesine verilen isimdir. Anlattığımız çeşitlerin hemen hepsi bu montaj teknolojisi için mevcuttur. Küçük elektronik devre kartlarında SMD malzemeler çok sık kullanılır. Polyester kondansatör. Yalıtkan madde olarak polyester kullanılan kondansatörlerdir. Kondansatör çeşitlerine baktığımız zaman birbiriyle birebir aynı işlev için kullanılan kondansatörler de mevcut. Piyasada bulmamızın çok zor olduğu kondansatörler de mevcut. Sabit kondansatör çeşitlerini kısaca tanıttım. Profesyonel olarak hangi çeşidi neden seçtiğimizi ikinci bölümde anlatacağım. Sabit kondansatörleri anlattık. Sırada ayarlı kondansatörler var. Belirli kapasite değeri için üretilen kondansatörlerdir. Maksimum ve minimum değerleri arasında istediğimiz değeri sabitlemek için kullanırız. Yalıtkan madde olarak genellikle hava kullanılır. Ayarlı kondansatörler birden fazla plakaların birbirine paralel bağlanmasıyla elde edilir. Mantığı ise şu şekildedir. Birden çok kondansatör bulundurduğu ve bunlar paralel bağlandığı için istediğimiz kapasite değerine ulaşmak için gerekli plakalar aktif edilir, pasif edilir. Bu şekilde kullanılır. Yapısı ise resimde gördüğümüz şekildedir. Sabit bir parçası bulunur. Bu stator. Hareketli olan bir parçası var, rotor. Bir de rotorun stator üzerinde hareketini sağlayan bir mil bulunur. Bu mil kapasite değerini ayarlamamızı sağlar. Ayarlı kondansatörler iki çeşittir. Değişken kondansatörler. Kapasite değeri en yüksek olan ayarlı kondansatördür. Plakalardan oluşur. Plakalardan biri sabittir. Hareketli olan plaka ise bir mil üstünden döndürülür. Gövdeye elektriksel olarak bağlıdır. Mil döndükçe hareketli plakalar sabit plakaların arasına girip çıkması ile kapasite değeri ayarlanır. Kapasite değeri 50 pikofarad ile 400 pikofarad aralığındadır. Yüksek voltaj ve yüksek frekans aralığında çalışır. Yalıtkan madde olarak hava kullanılır. Bazen mika da kullanılabilir. Bu kondansatörler telsizlerin ve radyoların frekans ayarlarında kullanılır. İkinci ayarlı kondansatör çeşitimiz ise trimer kondansatördür. Trimer kondansatör kapasite değerlerinin ayarlanması için kullanılan milin bir vida şeklinde imal edilmiş halidir. Tornavida ile ayarlanır. Kondansatörlere göre daha düşük değer aralığında çalışırlar. Kapasite değerleri küçüktür. Daha çok ince, hassas ayar yapmak için kullanılırlar. Trimer kondansatör de bu şekildedir. Kondansatörün çalışmasından, nerelerde kullanıldığından, çeşitlerinden bahsettik. Peki biz devre tasarlarken hangi kondansatörü neden kullanıyoruz? İkinci bölümde de kondansatör seçimini anlatacağız. Kapasitans seçiminin hesabı, sıcaklığın önemi, sıcaklıkla ömür arasındaki ilişkiyi, ripple akımını, kısaca kondansatör seçiminde datasheet'ten gözden kaçmaması gerekenleri ve hesaplarını teker teker anlatacağız. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.